Dördüncü yarışmacımız Oktay Bey ile birlikteyiz. Sahurdayız'ın sonuncusu. <laughs>
3 seride de yaptığım her yemekten zevk aldım. Denediğim her şeyden zevk aldım. Bundan dolayı hiçbir şikayetim yok. Ve ben kendimi zaten tatmin ettiğimi her bölümün sonunda da açıklama yaptığımda da bunu söyledim.
Şimdi ne yapacaksın bize bugün?
Şimdi ne yapacağım? İrmikli bir tatlı yapacağım.
Allah Allah, annem de aynısını dedi. <laughs> Ne hikmetse.
<laughs> Hayır, hatta dün sen ve Cem de irmikli bir tatlı yaptı.
Evet, evet.
Fakat ben bugün biraz risk alarak irmik tatlısı yapacağım ve bunu şerbetli yapacağım.
<laughs> Oo, fırında pişecek yani.
Fırında pişecek ama keşke bundan önce fırını ısıtsaydım, altını yakmış olsaydım daha iyi olurdu diye düşünüyorum.
Şimdi ısıtırsın hemen.
Evet, hemen ısıtırım. Bakalım yine farklı bir şey deneyeceğim. Hiç şerbetli tatlı yapmadım. Umarım yaparım.
Süreni başlatıyorum.
Başlıyor muyuz?
Başlattım.
Tamam.
<laughs>
Dur, bu değil. Bunu kullanmayacağım. İlk önce hemen şerbeti koyacağım.
Tamam.
Şekeri, suyunu ve şekerini atacağım. Ondan sonra o kaynaya dururken şeylerini yapacağım.
Şerbetli yapan ilk kişisin dördüncü günde.
Evet. İşte yetiştirebilecek miyim acaba? Onu da göreceğiz. Şöyle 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 yapayım.
Şekeri eritiyoruz.
Aynen. Bu olurken. İlk başta evet, fırında açtık.
Fırını ısıt istersen.
O ısınacak biz yaparken.
O sırada hamur mu yapıyoruz?
Evet, bu sırada hamur yapacağım. Bak Meryem teyze yine var ya, şey yapamayayım diye. Görüyorsun değil mi? Sıvı yağı nasıl döküyorum. Ben bununla gidersem hani hiçbir şey yapamam.
<laughs> Evet, bence de. <laughs>
Şimdi yoğurdumuzu da döküyoruz. Bunu çırpıyoruz.
Tarifi ezberlememişiz.
Ezberlemedim ya. Evet, irmik, su bardağı.
Şerbetimize ne oluyor? Kaynıyor mu?
Şerbete ne oluyor? Şerbete bir şeyler oluyor. Bir şeyler olma, dur yerinde dur. Şimdi irmiğimizi dökeceğiz. 2,5 çay bardağı.
2,5 çay bardağı irmik, 2,5 da un.
Aynen. Aynen öyle. Ondan sonra bir tane de kabartma tozu. Tamam. Bu burada. Bir dakika İlke Hanım, ellerimi kurulayım. Lütfen çalışana engel olmazsınız.
Siz de işime engel olmayın ama.
Özür dilerim, kusura bakmayın. Kabartma tozumuzu da katıyoruz. En önemli püf noktasına geliyoruz. Galiba bunu çırpacağız. Mikserle biraz çırptım. Ama katılaştığı için ben biraz da ellerimle yoğurmak istedim. İlk defa böyle hamur yoğuruyorum. Gerçi anneme yardım etmiştim ama böyle hiç yoğurmamıştım.
Sen yoğurmamışsındır annenle yaparken.
Yok. Ben böyle şey, hani hamur şey olsun diye böyle ayağımızla çınarız hani üst üste koyup ya. Onu yapmışlığım var ama çokça defa. Bence hiç de zevkli değil.
Ya.
Acaba annem eline sıvı yağ mı döküyordu ya? Böyle yapışmıyordu sonra eline. Ama bence tam istediğim kıvamda hamurun.
Şerbet ne durumda?
Şerbet gayet güzel durumda. Selamı var. Hani abi ne zaman bizi dökeceksin diye bekliyor bence. <laughs> Bence tamam. Hamurumu yoğurdum.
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 <laughs>
Hamurumu yoğurdum. Ve şimdi tepsiye böyle... Dur bu değil. Sen geç buraya. Böyle yuvarlak yuvarlak şekiller vereceğim. Ondan sonra tepsiye dizeceğim.
Tepsiye dizeceğim diyorsun.
Fırına vereceğim. 170 derecede 20 dakika duracak. Sonra şerbetini dökeceğim. Beklemeye alacağız. Bence ben bu işi başaracağım. Bu işte emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Üf be. Bir şey söyleyeyim mi? Ben kesin anneme çekmişim ha.
Hamaratlığımı ondan mı aldım diyorsun?
Var var. Benim içimde bir hamaratlık var da hani mutfağa yönelmem lazım benim.
Tam 10 tane, yani hepimize ikişer tane tatlı çıktı.
Düşecek şekilde aynen öyle.
Şimdi bunlar
Bunlar fırına gidecek. 20 dakika 170 derecede bekleyecek. Ondan sonra şerbetini de döktük mü üf.
tatlımız fırından çıktı. Profiterol gibi gözüküyorlar. <laughs>
Yani içine bir krem şantiyle üstüne çikolata sosu çok güzel gider.
Aynen. Bu sırada da şerbetimiz.
Şerbetimiz dinlendi. Şerbetimizi şöyle döküyoruz.
Dök dök dök.
Üf üf üf. Bak şimdi var ya, kesin bir tarafına şerbet olmaz. O da gider Cem'e gelir.
Şimdi şerbetini çekmesini bekleyeceğiz.
Aynen. Şerbetini çekmesini bekleyeceğiz. Sonra hazırız.
Sunumda görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi sunuma geçiyoruz.
Birazcık dinlendi tatlılarımız.
Aynen.
Şerbetini çekti mi?
Ya umarım çekmiştir.
Güzel görünüyorlar.
<laughs> Bence de güzel görünüyorlar. Umarım tadı da bir o kadar güzeldir. Sunumunda
Bu ne ya? Herkes benim tatlımdan kopya çekmiş ya.
Herkes mi?
Herkes değil.
<laughs>
üstüne Hindistan cevizlerini döküyoruz. Sonra da üstüne birer parça ceviz koyacağım. Yanına ekstra olarak benim tavsiyem, ya benim tavsiyem diyorum. Güzel bir tavsiye alarak yanına bir de dondurma koyacağım. Ekstra olarak.
Tavsiyeler iyi alınmış.
Tavsiyeler iyi canım.
O zaman seninle jürilerin karşısında görüşürüz diyelim mi?
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evet efendim. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Benim çatalım niye?
<laughs>
Kendim mi bıçaklayayım, bunu mu istiyorsun?
Hani şey.
Beğenmezsen kendini bıçaklıyorsun bu şekilde.
<laughs>
Harakiri.
Aynen. Beğenmeyen kendini kesiyor.
Onurunu suya götürüyor yani.
Afiyet olsun. Umarım beğenirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Bu ne oluyor şimdi Oktay?
Bu irmik tatlısı.
Bu
Güzel görünüyor.
Şerbetli irmik tatlısı.
irmik topçuğu diye geçen bu mu?
Yok. Bu şerbetli irmik tatlısı.
Tarifte ne diye geçiyor?
İrmik tatlısı.
İrmik topçuğu diye gördüm ben buna.
Yok. Şerbetli irmik tatlısı olarak geçiyor.
Tamam.
Bir çay da olur musun bana?
Tabii efendim.
Yanında dondurmayla servis edilmiş.
Bu detayı beğendim.
Evet.
Güzel.
Hoşuma gitti.
Teşekkür ederim. Malum iftardan çıktık.
Evet.
Bir soğuk şerbet de ağır gelir diye düşündüm. Yanında da dondurma iyi gider efendim. Umarım şerbeti işlemiştir. Süremiz kısıtlı olduğundan kaynaklı biraz korkuttu beni ama olsun.
Üstü şerbet çekmemiş.
Yememiş. Üstleri alamamış bunu.
Üstünde oysa o kadar çok dolandırılmış.
Ama tadı iyi gerçekten.
Yani görüntü olarak görebilirsin bak.
Yok, çatalı bastığımda zaten hissettim onu.
Evet, kuru zaten.
Ağzıma bir şeker parçaları geliyor gibi. Öyle bir ihtimal var mı?
Bana gelmedi.
Hayır.
Bir daha bakayım.
Yok.
İrmik biraz az mı şey acaba oldu?
Yok. Ya irmiği de bence ben yeterli attım. Yani şeyine göre yaptım. Yazan ne deniyordu onun adına?
Tarifteki şeye göre.
Tarife.
Tarife göre.
Bir şey söyleyeceğim. Kemalpaşa irmikten mi yapılıyor? Onun dışında neyden yapılıyor?
Yani neyden yapıldığını bilmiyorum ama irmikle değil.
İrmik değil ya. İrmik değil o.
İrmikle değil yani.
Çok yumuşak çünkü onun şöyle.
O farklı.
Abi Dışı çok serbest kalmış ya.
Yani üstüne o kadar çok şerbet döktüm ama maalesef
Evet, çekmemiş ya.
Bak aşağı kısım şu an tek şerbetli yeri.
çekmemiş. Hı hı.
Şu kadarcık kısım.
Evet.
Şerbet çeken kısmı çok lezzetli gerçekten.
Hı hı.
Güzel.
Üstü de kurabiye gibi olmuş.
Hı hı.
Onu fark ettim şu an.
Böyle mi yapmak istemiştiniz?
Yok böyle hani komple şerbetli olmasını isterdim fakat demek ki şerbetini tam yememiş.
Hmm. Ceviz de iyi yakışmış. Keşke daha fazla içinde ceviz olsaymış böyle.
Tepside şey var mı? Tepsinin içerisinde var mı şey?
Hepsinin üstüne tekrardan hatta şey tabak bardaklarda da döktüm tabaklara.
Evet, döktü hepsini.
Şerbet az olmuş. Az yapmışsın
Demek
Kalmadı şu an.
şerbet.
ki şeyi nedir onun adı? Ama tarife göre yapmış.
Ama azmış.
Tarifteki şey demek ki mesela 2 değil 3 olabilirmiş bunun şeysi.
Evet.
Şeker oranı.
Acaba bunlar daha küçük ve basık olsaydı çeker miydi şerbetini?
Belki de.
Evet.
Belki de.
Yediğim bir şeye benziyor bunun tadı da. Onu bulmaya çalışıyorum.
Evet ya, bir şeye çok benziyor.
Şekerpareye mi benziyor acaba?
Mm-mm.
Şekerpare irmikle mi yapılıyor?
Şekerpare değil, revaniye mi benziyor acaba?
Senin şey revaniye benziyor evet bu arada.
Keşke var ya bunun içerisine.
Şekerpare peki şey mi? İrmikle mi yapılıyor?
Aha, katılıyor içerisine.
O zaman bence şekerpareye benziyor bu arada.
Az önce de şekerpare dedi.
Yok, Kemal Paşa dedim.
He.
Kemal Paşa dedi.
<laughs>
Revani demedin mi sen?
<laughs> Hayır. Ay herkes farklı.
Revani'yi sen demedin mi?
Aa.
Ben dedim onu.
Revani'yi sen mi dedin?
Revani sen dedin. Kim dedi revani?
<laughs> İlke dedi.
Tamam.
Sen de şeyin Sibel.
Kemal Paşa'yı mı sen söyledin?
Kemal Paşa dedi o. Kemal Paşa ile alakası yok ama ben hiçbir şey söylemedim.
Sen ne dedin ben dedim. Tamam. Tatlı IQ düşen bir tatlı herhalde.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Şey olsaymış hani biraz içerisinde ne bileyim şey rendeleseydin keşke. Nedir onun?
Portakal.
Limon.
Portakal, limon, ona çok yakışırmış.
Hmm. Ya tariften çıkmak istemedim. Ha, belki yakışırdı.
Sen ne bakıyorsun tariflere ya? Kendi şeyini katacaksın içine.
Ya mutlaka tabii ki de.
Bir şey değil mi? Yalan olmasın revani yapmanı bekliyordum. Sibel teyzeden bir tarif alıp.
Şerbetini ne kadar kaynattın?
Belki bir 15-20 dakikaya yakın.
Hı.
Az mı kaynamış?
Hayır yok yani şey soğuması lazımdı ya, ikisi de sıcak mı konuyormuş?
Ya şey, ay şerbet ılıdı tabii şeydeyken, fırındayken.
O ılıdı biraz herhalde fırındaki.
Niye
Fırındaki çıkan
Aynen.
soğuk konması lazım? Sıcak da konur belki.
Ya o
o ikisi hamur
Hamur yapar diye düşündüm.
çok karışık bir konu ya.
olur.
Ben anlamıyorum onu.
Hı hı.
Hayır ama şey mesela baklavada bazıları da sıcak atıyor.
Hı.
Aynen böyle fokur fokur fokur
Hı hı.
Aynen.
şey yapıyor.
Hayır şöyle. Baklava benim bildiğim sıcak olur. Şerbet ılık olur. Baklavayı
Hayır ya.
Hayır
İşte bu çok
dökersin.
şeyin bazı mesela
karışık bir mevzu. Herkes farklı bir şey söylüyor.
Cos şerbet döküyorlar ya böyle.
tariflerde şey yapıyorlar
Tamam o
Hatta ben şeyden aklıma.
ya.
coslar.
Ya
Baklava sıcak diye coslar o zaten.
Hı hı hı.
şeyden aklımda. Yok kaynar döküyorlar ya.
Hayır.
Yabancı Damat dizisi vardı ya.
Kaynar döküyorlar.
Onda yaparlar.
Ha ha orada neydi?
Oradan mesela aklımda.
Antep miydi?
Antep miydi? O yöresini bilmem ama şey.
Antepliler bir yoruma yazabilir mi?
Antep baklavası galiba öyle şey yapıyorlardı. Sıcak sıcak katıyorlar ama ben o katıldığı zaman mesela yumuşadığını yani biz öyle yaptığımızda hep yumuşadı bizim baklavalar. O yüzden ben sevmiyorum yani öyle.
Ilık değil mi normalde de atılan?
Hı hı.
Benim bildiğim öyle.
Yani hatta şimdi hiç baklava da soğuk, şerbet de soğuk atılıyor ve kivir kivir çok güzel oluyor. Biz şeyin İrem'in düğününde öyle yapmıştık.
Kivir kivir.
Yani
<laughs> Kıyır kıyır yani.
Çıtır çıtır mı?
Kıtır kıtır.
Çıtır çıtır.
çıtır çıtır kıyır kıyır artık ne
Kıyır kıyır neydi ya?
Ya nasıl bilmezsin ya?
diyorsunuz ya? Ümüm.
Ya bir bildiğim bir kelime yok mu ya?
Yo hayır ama.
Ü herkes biliyor mu burada?
Ne?
Kardeşim senin Türkçe A1 mi? Bu nedir ya? Bir kelime dağarcığını geliştir ya.
Bence de ya.
Ben hiç böyle bir şey duymadım.
<laughs> Aynı kelimeyi 5 farklı şekilde tarif ettik yani bir zahmet.
<laughs> Hepsi bilmediğim şeyler ya.
<laughs>
Ür ür ne ya?
Siz nasıl diyorsunuz böyle şey hani çok güzel oluyor böyle ağızda dağılma kıvamına.
Ne?
Ne diyorsun? Ağızda dağılıyor böyle öyle.
Evet, ben ağızda dağılan bir kıvam diyorum.
Tamam işte biraz geliştir onu. <laughs> Yanına ekstra şeyler, harmoni
Tek bir şey de kalma.
Bunu betimleyen farklı kelimeler de var.
kat yanına.
Ya belki vardır da aklıma gelmedi ama bunlardan birisi değil. Bu beşinden biri değil, onu biliyorum.
Benim yaşıma gelince sen de eminim ki hani o zaman da şu zamanın şeyine göre herhalde kelimeler türetirsiniz, bilmiyorum ben. Mesela ben de sizin
Mesela vibe diyor hani.
ne diyor bu? Vibe ne?
Vibe.
Vibe ne?
Don't kill my vibe diyor mesela.
<laughs> O ne?
<laughs>
Ne diyorsun yani?
Ya hani mesela hani
Yani benim modumu diyor düşürme diyor, öldürme diyor.
Hmm.
vibe hani.
Ya mesela sen şey diyor, senden o vibe'ı almadım. Yani senden o ışığı,
O şeyi hissedemedim.
Hissiyat.
İşte bak
Enerjiyi, havayı.
Ha, veya ne bileyim hani
bunları da ben bilmiyorum,
O biraz
Melek
anladın mı?
İngilizce kelimeler.
teyze sen hani
vibe zaten İngilizce evet.
Çoğu İngilizce şimdiden
Direkt zaten İngilizce canım.
mesela senin zamanındaki ilişkilerde hani işte biz şu an flört ediyoruz deniliyor muydu?
sonra gibi.
Hayır.
Ha.
Ne diyordu? Sevişiyoruz mesela.
<laughs>
Evet.
Ha.
Ne gülüyorsun ya? Eskiden sevişiyoruz deniliyordu.
Sevgiliyiz yani.
İki kişi birbirini sevmesi sevişmek olarak nitelendiriliyordu.
Tamam, sevgiliyiz
Ama
Arkadaşlık teklifi.
yani.
arkada
Yavuklum,
Ha, aynen arkadaş.
ha.
arkadaşım.
Şimdi
Ama şey...
Yavuklum anne nerede, hangi köyde yaşıyordun sen yavuklum diyor ya.
Hayır yok ben demiyordum da ben yani hani
<laughs> Ama o
Annem
diyenler var.
dönemde yani bizde yok
Yeşilçam'a kadar gitti.
ha.
ama birilerinde öyleymiş yani.
Gibi gibi.
Ama şey de vardı yani hani bu hani.
Hani çağ geçtikçe söylemiş olduğumuz kelimeler de
Hı hı.
<laughs>
değişiyor. Şey anlamları da değişiyor.
Ya bir de şeyden dolayı dedim. Biz hiç köyde böyle köy hayatı yaşamadığımız için hani nereden duydun da onu? <laughs> Kim nerede hangi çevrende dedi.
Ya yavuklum bilinmeyen bir şey mi? Birazcık Türkçeni
Yok
Ya o belki
düzelt ya.
yok canım bilinen bir şey.
filmlerden aklımda kalmıştır bilmiyorum yani. Evet benim çevremde bizden. Bilmiyorum söylüyorum.
Bir kere kullanılmamıştır yani.
Annem yavuklum dememiştir yok ya.
Yani.
Bilmiyorum yani.
Oktay'cım muhabbet tatlından daha tatlıydı.
<laughs> Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Tam tersi olmasını dilerdim. <laughs>
Olsun. Olsun. Ben en azından yine denedim. Sadece üstündeki şerbetin olmaması.
Hı hı.
Yani şerbeti onun yememesi
Evet.
Evet.
modumu düşürdü ama olsun, yine kendimce bir şeyler başardım.
Yine de ben bunu denemiş olmanı sevdim ve beğendim. Tebrik ederim o yüzden.
Ben teşekkür ederim.
Güzeldi gerçekten.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Evet ben de takdir ediyorum çocuğum seni.
Evet.
Teşekkür ederim.
O yüzden 2 puan. <laughs>
<laughs> Harakiri.
O zaman oylama artı. Evet ya, ben bunu kesiyorum kendimi.
<laughs> Yeter artık.
Ya o bir şey yapmaz ama.
<laughs> Bu tatlıyla yapamam yani.
Bir 5 güne falan kesersin <laughs>
İşte bu tatlıdan sonra anca acı vere vere. <laughs> Oylamayla birlikte yorumlarımızı da yapa yapa gidelim.
Fırat Bey.
Fırat Bey.
Hmm.
Doğrucu Davut.
Ya şimdi şöyle ben beğendim açıkçası tatlıyı.
Afiyet olsun.
Dedikleri doğru ama biraz üstü şey kalmış, kuru kalmış yani şerbeti çok çekmemiş.
Hı hı. Kuru kalmış. Hı hı.
Ama normal yani süre az olduğu için.
Hı hı.
Yine şüpheye düşürdün beni. Yani iyi bir performans beklediğimden daha iyi açıkçası.
Teşekkür ederim.
Bir de şöyle bir farkı var seninkinin. Şimdi hepsi birbirinin benzeri tatlılardı. Yani hepsinde aynı işte hani pudingli irmik gibi düşün.
Hı hı.
Hani o sütlü irmik dediğimiz.
Hı hı.
Seninki mesela tamamen farklı bir tatlı geldi.
Ya hepiniz kopyasınız ya.
Evet, bambaşka bir şey.
Ee, O yüzden
Sanki sen buldun.
İlk ben yaptım.
annemki kadar mesela şey diyemiyorum. Her gün olsa yerim diyemiyorum.
Hı hı. Vallahi her gün şerbetli tatlı yiyen var mı? Ben bilmiyorum <laughs> zaten.
Vardır canım.
Sevmeni vardır ya. Ben çok mesela sevmem de baklavaydı bilmem neydi.
Ve ben de sevmiyorum ama size de farklılık olsun, bana da farklılık olsun olmuş oldu.
Hmm.
Evet, güzel oldu.
8 veriyorum ya. Cem'le aynı yani.
Teşekkür ederim.
Daha düşüğünü de veremedim, daha yükseğini de veremedim. Cem'in çünkü lezzeti daha iyiydi.
Hı hı.
Ama seninki de hem farklı dediğim gibi. Biraz daha uğraştıran falan böyle. O yüzden
Teşekkür ederim. Sağ olun.
8.
Ben çok yiyemedim farkındaysan. O söylediğim şeylerden ötürü ben 6 puan veriyorum bu arada.
Hı hı. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ama cesaretini beğendim bu arada. Tebrik ederim ya da.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben sana 7 puan veriyorum.
Teşekkür ederim efendim.
Anneminki daha iyiydi.
Hı hı.
Ama bu da gayet iyi yani. Hani beğendim. Herkesin söylediği aynı eksikler zaten.
Standart.
Ama genel olarak tadı güzel yani.
Tabii ki de.
Böyle dondurmayla servis edilmesi, abimin dediği gibi değişik bir tatlı olması falan.
Hı hı.
Hoşuma gitti. O yüzden 7. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Umarım bundan sonraki daha uzun böyle bir süreçte olur ve hani üst kısmında
Evet.
Evet.
Tatmak isteriz bu arada
şerbeti yedirmiş olur.
Evet.
onu.
Evet.
Daha iyi olur.
Güzel ama şeyi falan bak bence çok güzel olmuş. Hamur mu denir buna
Evet.
Hı hı.
artık ne denir? Onun kıvamı vesaire bence güzel olmuş yani.
Hani şerbet koymasak hani kurabiye niyetine yenir bence.
Evet. Evet, kurabiye gibi yenir gerçekten.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Bu arada ben artık senin bu performansına şaşırmıyorum. Çünkü yapıyorsun yani. İstedikten sonra değişik bir şeyler yapabiliyorsun.
Evet, yapabiliyoruz.
Evet, demek ki yapabiliyor musun
Deniyoruz.
Oktay Ercan isterse her şeyi yapabilir.
yani?
Bunu gördük.
Kesinlikle.
Teşekkür ederim.
Ya ben öncelikle şey söyleyeyim, yani takdir ettim seni. Yani ben bile cesaret edemedim.
Estağfurullah. Olur mu öyle?
Şey hani yetiştiremem diye düşündüm. Hatta geldiğinde de ben şey bekliyordum. Hani hamur olmuştur, hamur bir tatlı bekliyordur bizi diye.
Hı hı. Ama şerbetsiz bir tatlı çıktı.
Olsun, yarı şerbeti. Ben hani çok da böyle fazla böyle baskın olan hani şeyleri sevmiyorum.
Hı hı.
Sadece ben seni burada eleştireceğim kısmı bir tık mesela şey olabilir. Ben ekşili şeyleri seviyorum. Mesela şerbetin ekşili olması.
Hı.
Mesela ben direkt şerbetli
Hı.
Limon vesaire değil mi?
tatlıların üzerine mesela şey ayrıyeten de üzerine limon sıkarak yemeyi seviyorum.
Evet. İyi olabilir.
Yani o hani şeyini kırıyor.
Hı hı.
Nedir onun adı? O çok fazla tatlılığını kırıyor.
Fazla tatlı oluşunu.
Ama bunda öyle bir şey yok yani.
Baymadan yapıyor.
Hani hı hı.
Evet, bu normal düz sadece tariften şaşmadım sadece.
Aha. İşte onda senin hatan olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Mesela sen şeydir. Ya hani bunları birazcık daha küçük yapabilirdin.
Evet.
Evet, evet.
Veyahut da şerbeti biraz bir tık daha fazlalaştırabilirdin.
Daha evet bilirdim.
Daha çok çekerdi ama yani bu performansını beğendim.
Aynen.
Yani çok dediğim gibi ben cesaret edemedim, sen cesaret ettin.
Teşekkür ederim.
Ondan ötürü sana puanım 9.
Aa.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Öyle.
Herkese 9 vereceksin herhalde.
Sağ ol.
<laughs> İyisiyle kötüsüyle 9.
Evet,
Teşekkür ederim.
Ama gel hayır.
annem sütten diyorum ben
Aynen.
Hiç de bile
zaten.
Ya
sütten falan değilim gerçekten. Yani bir
Ama sütten oldun tam. Bana da 9 verirsen zaten etkisiz eleman oluyorum.
<laughs> Sana o yüzden 8,5 ya da 9,5 verecek.
Aynen etkisi de var.
İşte senin de yarınki performansına göre bakacağım,
<laughs>
8,5.
değerlendireceğim. Ona göre şey yapacağım ama gerçekten bak hepiniz şimdi bak ben bunda hani ben hep söylüyorum.
Bak görsen sen.
Ben kısa sürede bir şeyler şey yapamıyorum yani. Benim önceden plan program yapmam lazım. Mesela bu tatlı içinde benim yaptığım hani bunu kendim işte kafamda tasarlamaya çalıştım bilmem ne falan filan ama ben kendi performansımı bile o kadar şey yapmadım. Wow diyeceğim bir performansım yoktu benim açıkçası. Yani benim şeyim bu.
Evet.
Hı hı.
Ama siz mesela siz de hep farklı farklı çeşitler yaptınız mesela. Ben işte diyorum ya bak.
Benim en basitiydi ya.
Hayır olsun oğlum yani mesela süslemesi tadı falan benim hoşuma gitti.
<laughs>
Ne yalan söyleyeyim şimdi ben size yani. O yüzden şimdi haksızlık etmiş olurum aslında. Siz beni ne kadar sütten, havadan sudan görseniz de değil yani. Ben gerçekten ciddi ciddi şeylerimi verdim.
Tamam, gönlümüzü aldım Merve teyze.
Gönlümü verdim. Ve mesela bunda da şey yapamam yani şimdi haksızlık etmiş olurum.
<laughs>
Ben kendim bu yaşımda bu şeyimle buna ben cesaret edemedim yani. Kısa sürede yapamam diye düşündüm ama Oktay yapmış yani ve güzel.
Ya estağfurullah.
Vallahi.
Senden bu övgüleri almak için bile benim için yeterli Merve teyzeciğim. Yılların ev hanımı sensin. Ben teşekkür ederim.
Evet.
Bakın yemekteyiz de o kadar çabalıyorum, kendimi yırtıyorum, kazanamıyorum. Şu basit tatlıyla kazanırsam yemin ediyorum bir daha yarışmam ya.
Harakiri.
Demek ki senin basit şeyler yapman lazım.
Yani kasmaman lazım kendini.
Bildiğin şeyi yapacaksın.
Bildiğim şeyler diğerleri de bilmediğim değil ki.
Yoksa Cem'in yükselişi mi?
Aynen. Cem 34 ben dün hatırlıyorum ya.
Dur şöyle bir...
O zaman yarın son günde, abimin gününde görüşmek üzere.
Güzel.
Evet, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.